Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Engelli maaşına kredi veren bankalar hangileridir? Engelli maaşına kredi başvurusu yapmak isteyen kişilerin, engelli aylığı karşısında kredi kullanımına imkan tanıyan bankaları tercih etmesi gerekmektedir. Bankaların belirlediği krediler kapsamında kullanıma sunulan engelli aylığı kredileri, sadece engelli raporuna sahip olan kişiler tarafından kullanılmaktadır. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Kredi başvurusu için engelli bireyler dışında herhangi bir kişinin işlem yapmasına izin verilmediğinden, bankaların belirlediği kurallara ve şartlara uyum sağlanmalıdır. Engelli maaşına kredi veren bankaların listesi: P T T Bank, Albaraka Türk Katılım Bankası, Denizbank, Vakıfbank, Ziraat Bankası, Akbank, Şekerbank, Garanti B B V A, Halkbank, Türkiye İş Bankası. Yukarıda belirtilen kurum ve bankaların haricinde, KOSGEB kapsamında iş kurmak isteyen engelli bireylere de KOSGEB kredisi kullanım imkanı tanınmaktadır. Engelli maaşına kredi başvurusunda aranan şartlar nelerdir? Engelli aylığıyla kredi kullanımı yapmak isteyen kişilerin, kredi başvurusu yapması için belli başlı şartlara uyum sağlaması gerekmektedir. Bankaların engelli maaşına kredi vermesi için zorunlu kıldıkları nitelik ve koşullar, aşağıda detaylarıyla ele alınmıştır. Engelli raporu ve engelli maaşı karşılığında kredi başvurusu yapmak isteyen kişilerin, on sekiz yaşından büyük olması ve seksen yaşını aşmaması şart koşulmuştur. Yaş sınırlarının aşılması durumunda, engelli maaşına kredi başvurusu geri çevrilecektir. Kişilerin engelli maaşı karşılığında kredi alabilmeleri için akıl sağlıklarının yerinde olması gerekir. Akli dengesi yerinde olmayan ya da kendilerine mahkeme kararınca vasi tayin edilen kişiler, engelli maaşına kredi başvurusu yapamazlar. Kişilerin talep ettikleri kredileri kullanmaları için engellilik halinin ve engelli aylığının devam etmesi gerekmektedir. Engelli maaşına kredi başvurusu yapılırken, maaş üzerinden kredinin brüt tutarı hesaplanmaktadır. Kredinin tutarının aşılması durumunda, krediler için ek teminat ve kefil talep edilecektir. Kişilerin en az yüzde kırk ve üzeri engelli olduğunu gösteren, güncel engelli raporunun bulunması gerekir. Engelli raporunun kullanım süresinin sona ermesi ve hastalıkların ortadan kalkması durumunda engelli aylıkları da sonlandırılacaktır.
Engelli maaşının kesilmesi, bankalardan engelli maaşına kredi başvurusu yapılmasını engellemektedir. Kişilerin kredi kullanımı talep edebilmesi için engelli maaşında ya da diğer gelirlerinde herhangi bir bloke olmaması gerekir. Kişilerin çeşitli gelirlere ve mülklere sahip olması, talep edilen kredi tutarının kullanılmasını sağlayacaktır. Sadece engelli maaşının bulunması ve yapılan araştırmalarda, kişilerin kredi taksitlerini ödeyecek kadar gelire sahip olmadığının tespit edilmesi gibi durumlarda, engelli maaşı karşılığında kredi başvurusu yapılamaz. Engelli maaşına kredi başvurusu yapan kişiler adına, herhangi bir yasal takip, icra takibi ya da haciz kararının bulunmaması gerekir. Kişilerin bankalar kapsamında hazırlanan kara listede yer almaması ve kişilerin kredi sicilinin temiz olması şart koşulmuştur. Kredi notunun yüksekliği, kredi kullanımı için aranan en temel şartlar arasındadır. Mevcutta bir banka borcu bulunan ve yapılandırma sürecine girilen kişiler, engelli maaşına kredi başvurusu için uygun adaylar sayılmamaktadır. Engelli maaşı için gerekli evraklar. Kredi başvurusu yapan kişiye ait kimlik belgesi aslı ve bir adet fotokopisi. Kredi başvurusu yapan engelliye ait güncel engelli raporu. İkametgah kayıt belgesi. Engellilerin eğitimini gösteren mezuniyet belgeleri. Kişilerin aylık toplam getirinin yer aldığı gelir belgesi. Krediye karşılık teminat gösterilecek tüm taşınır ve taşınmaz mallara ait tapu belgeleri. Krediye teminat gösterilmek istenen gayrimenkule ait ruhsat ve izin belgeleri. Teminat talebi için eş rızası olduğunu gösteren ıslak imzalı belge. Krediye karşılık kefil olacak kişilerin kimlik belgesi fotokopisi ve gelir belgesi. Kişilerin engelli maaşını aldıkları hesapların döküm ve ekstreleri. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.